Allah rızası için şu açıklama videosunu iki dakikacık dinlemenizi istiyorum. Bitlis merkezde Hayrunisa Kur'an kursumuz mevcut. Oradaki hocalarımız Allah rızası için gönüllü olarak talebeler yetiştiriyorlar. İlim dersleri veriyorlar, Arapça dersleri veriyorlar, Kur'an dersleri veriyorlar. Ayrıca de hafız yetiştiriyorlar. Bunun yanında iki üç aydır bir ev kiraladık. Bayan kardeşlerimiz için, küçük çocuklarımız için kış olduğundan dolayı medrese bazı yerlere uzak olduğundan dolayı böyle bir imkan sağladık. Ve siz değerli kardeşlerimizin tabii ki vesilesiyle, yardımlarıyla bu medreselerimizin ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Bizim tuttuğumuz evin sahibi ayın on dördü geldi mi hiçbir şekilde müsamaha göstermeden hemen ev kirasını istiyor. Ev kirası da on bin lira. Bunun yanında medresenin ekstra giderleri var. Doğal gazıdır, elektriğidir, ihtiyaçlarıdır. Bunu da karşılamaya çalışıyoruz. Ve her gün olmazsa bile dahil haftada bir defa olsun, iki defa olsun etkinlik düzenliyoruz. Mesela bayan kardeşlerimiz kendi evlerinde kek olsun, börek olsun, sarma olsun, herkes gönlünden kopup onu yapıp getiriyor ve bunu satışa sunuyoruz. Orada gelen gelirleri de ne yapıyoruz? Medresemizin ihtiyaçlarıyla karşılıyoruz. Ve bu yüzden Allah için siz değerli kardeşlerimizden kim yardım etmek istiyorsa ayın on dördüne kadar medresemizin kirası için evin kirasını ödememiz gerekiyor. Eğer yardım yapmak isteyen kardeşlerimiz varsa inşallah bana ulaşsın. Şimdiden Cenab-ı Allah hayırlarınızı kabul etsin. Normalde bu tür paylaşımları yapmıyorum ama gerçekten ihtiyaç olduğundan dolayı ben sadece bir aracıyım, bir vesileciyim. Sizler de yardım ederseniz gerçekten çok mutlu oluruz ve çok makbule geçer. Allah Celle Celaluhu yaptığınız hayırları, vereceğiniz sadakaları şimdiden İzzet-i dergahında kabulü makbul eylesin inşallah.